Aziz milletimiz, kıymetli dava arkadaşlar. Mübarek Kurban Bayramınızı gönülden kutluyorum. Kurban sadece bir ibadet değil, imanla yoğrulmuş bir fedakarlık şuurudur. Ülkü Ocakları olarak bu yılda bizlere emanet edilen kurbanları bayramın birinci ve ikinci günlerinde İslami usullere uygun şekilde kesiyor ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Bu çalışma bir yardım değil, bir gönül seferberliğidir. Çünkü biz inanıyoruz ki Türk el uzattığında merhamet olur. Yürek verdiğinde umut olur. Bizim gayemiz sadece karınları değil, gönülleri de doyurmaktır. Bayramı sadece Türkiye'de değil, Türkmen Dağı'nda, Musul'da, Tebriz'de, Doğu Türkistan'da, Gazze'de ve Kırım'da da yaşıyoruz. Orada da bir çocuk sevinsin, bir ana dua etsin diye mücadele ediyoruz. Türk İslam aleminin dört bir yanındaki soydaşlarımızla aynı duayı ediyoruz. Bayramımız bir olsun, yüreklerimiz bir olsun, hedefimiz Turan olsun. Ve unutmayın, bu coğrafyada bayramlar sadece sofrada değil, şehitlerimizin ruhunda, mazlumların gözyaşında ve yüreklerde yaşanır. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi ve kardeşliğimizi daim eylesin. Hep birlikte imanla, ülküyle, kardeşlikle nice bayramlara ulaşmak duasıyla.